Masal zamanı. Zozo bir gün en sevdiği ağacın yapraklarını yerken bir şey dikkatini çekmiş. Aslana bakmış, zebraya bakmış, file bakmış, maymuna bakmış, hipopotama bakmış, gergedana bakmış. En son dönüp bir de annesine bakmış. Anne, biz neden diğer hayvanlardan farklıyız? Bütün canlılar birbirinden farklıdır Zozo. Hayır anne, diğerlerinden çok farklıyız. Diğer hayvanların hiçbirinin boyu bizimki kadar uzun değil. Annesi bu sefer anlatmaya başlamış. Eğer boyumuz böyle uzun olmasaydı ağaçların en tepesindeki en lezzetli yaprakları yiyemezdik. Zozo bir an durmuş. O zaman diğer hayvanların yedikleri yiyecekler bizim yediklerimiz kadar lezzetli değil diye düşünmüş. Arkadaşları için üzülmüş. O gece uykuya dalmadan önce bir dilek tutmuş. Keşke bütün hayvanların boyu bizim zürafalarınki gibi uzun olsa. Keşke bütün hayvanlar ağacın en tepesindeki en lezzetli yaprakları yiyebilse demiş ve bu dileğin hayalini kurarken uykuya dalmış. Zozo sabah uyanıp kahvaltısını yapmak için her zamanki gibi ağacın gittiğinde gözlerine inanamamış. Bozkır'daki bütün hayvanların boyunları tıpkı zürafalarınki gibi upuzunmuş. Bu yüzden de hepsi de çok endişeli görünüyormuş. Çünkü hiçbiri bu şekilde nasıl yaşayabileceklerini bilemiyormuş. Aslanlar şaşkın bir şekilde etraflarına bakıyor. Hipopotamlar suyun içinde rahat rahat hareket edemiyormuş. Fillerin ince ve uzun boyunları kocaman kafalarını taşımakta zorlanıyor. Maymunlar ise daldan dala atlayamıyormuş. Zozo dileğinin gerçekleştiğini anlamış. Fakat hayvanların düşündükleri bu zor durumu görünce kendisini sorumlu hissetmiş ve her şey benim yüzümden oldu diye düşünmüş. Birden aklına bir fikir gelmiş. Zozo'nun belki onlara bu şekilde nasıl yaşayabileceklerini öğretebilirsem her şey yoluna girebilir. Zozo annesinden yardım istemiş ve birlikte bütün hayvanlara uzun boyunlarıyla nasıl yaşayabileceklerini anlatmaya başlamışlar. Fakat ortalık gerçekten çok karışmış. Maymunlar uzun boyunlarını ağaca dolamış. Filler ağır ve kocaman kafalarını dengede tutamayıp birbirlerine çarpışmış.
Aslanların yelelerine kuşlar yuva yapmaya başlamış. Hipopotamlar kafalarını suyun içine sokamaz olmuşlar. Yardımlarının bir işe yaramadığını çok kısa sürede anlamışlar. Zozo bu karmaşaya sebep olduğu için çok üzgünmüş. Annesine gidip pişman olduğunu ama diğer arkadaşlarının da en lezzetli yapraklardan yiyebilmelerini istediği için böyle bir dilekte bulunduğunu söylemiş. Annesi üzgün üzgün duran Zozo'ya gülümseyerek, "Onlar kendi oldukları halleriyle çok mutlular Zozo. Üstelik arkadaşların senin sevdiğin her şeyi sevmesini bekleyemezsin. Her birinin farklı zevkleri ve farklı yaşamları var. Eğer etrafındaki herkes sana benzeseydi bu bir süre sonra çok sıkıcı olabilirdi" demiş. "Haklısın anne, şimdiden sıkıldım bile" diye cevap vermiş Zozo. "Bu akşam gönülden bir dilek daha tutarsan belki yarın her şey yoluna girer" demiş annesi. Zozo o gece bütün hayvanların eski haline dönmelerini tüm kalbiyle dileyerek uykuya dalmış. Sabah uyandığında koşarak bozkıra gitmiş ve hemen diğer hayvanlara bakmış. Hepsi eski hallerine dönmüş ve çok mutlu görünüyorlarmış. Zozo heyecanla annesinin yanına koşmuş. "Anne, anne, gördün mü? Bütün hayvanlar eski haline dönmüş. Dileğim gerçek olmuş" diye haykırmış. Zozo her şey yoluna girdiği için çok huzurluymuş. O ve arkadaşları her zamanki gibi bozkırın tadını çıkartarak bütün gün oyunlar oynayıp gülüp eğlenmişler. Bugünlük hikayemiz bu kadar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.